Evet arkadaşlar, bugün sizlerle skuter yıkama videosu çekiyoruz. Git yıka lan.
Ah!
Bu baba pro yıkıyor.
Çekil.
Yıka.
Hadi ya.
Uy. <laughs> Ya Miraç, yapacağın işe tüküreyim. Yıkama. Güzel aç, güzel aç.
Tamam.
Tamam, açtım.
Güzel yap.
Çok güzel açtım. Şimdi ellerini yıkasınlar, öyle çekelim videoyu.
Buradan sular oraya.
Lan güneş mi?
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Şimdi bu popişini gösterelim bunu. Hadi yıkıyoruz arkadaşlar. Ben yıkayayım. Ben yıkayayım.
Oğlum aç lan. Ya. Eda ne kadar geliyor. Yıka lan.
Arkadaşlar şelale gibi yıkanıyor. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Burası arkadaşlar.
Koşu. Sen yıka, sen yıka. Bu bilgi adam yıkayacak. Evet, yıkanıyor arkadaşlar. Lan telefona sıçradın. Şerefsiz, öyle şey mi olur?
Arkadaşlar biz şimdi tekerleğimizi yıkamaya.
Öyle açma, fazla açma, fazla açma, fazla açma.
Ulan senin
Arkadaşlar teker.
Arkadaşlar akıyor suyumuza bakın suya.
Evet arkadaşlar teker.
Bunun skuterinin süresi bitti arkadaşlar.
Evet, süre bitti.
Ama tekerleği yıkanmadı bak.
Bizim skuterler daha var burada.
Arka tekerleğine bakın.
Oğlum sen yap.
Arka tekerleği.
Oğlum ne yapalım?
Evet arkadaşlar, şimdi benim skuturu da.
Arka tekerleğini gördünüz mü? Abi dur, daha başlama arka tekerleği.
Ya dur ya, bana ne? Arka tekerine sıçıyor. Delisi ya. Evet arkadaşlar şimdi.
Evet zaten yapabildiğimiz kadar Arkadaşlar bizim en yıkanacağını
Taşla! Oğlum sen sus ya.
Oynatsana biraz.
Oğlum ne?
Ya aga sizden video çekilmez harbiden ya.
Oğlum duyamıyorum ki seni.
Hiçbir bok bilmeden video mu yapılır?
Duyamıyorum.
Duyamıyorsun aynen. Sağır taklidi yapıyor şimdi.
Allah'ım sen bana var ya. Az aç, az aç.
Arkadaşlar video bir 3-5 dakikalık çünkü biz o kadar yıkamak istedik.
Çekil ya, çekil. Güneş alamıyor.
Oldu.
benimkini de söylüyor.
Allah Allah, çok önemli skuter arkadaşlar bu çocuğun. Arkadaşlar bok oldu elim ayağım.
Lan Sigma boy oldu. Sigma boy.
Arkadaşlar şöyle bir yıkadık güzelce.
Benimkini de söylüyor.
Böyle oldu skuter. Uf, ay düştü telefonun içine.
Senin arkan
Ama.
Pıtır pıtır pıtır.
boya.
Dıkkın dışın dıgı dıgı dıkkın dışın. Hayır, sıra hala bende. Ya Eda şu skuterını çek şuradan.
Yo!
Ya ben
Ya çek. Allah'ım delisi ya.
yıkandı bu araba.
Evet arkadaşlar böyle.
Allah.
Yıkandı ama.
Sizi ben dışarıda gördüm he.
Nerede?
Evin orada.
Şöyle biraz daha yıkadım.
Böyle çarpıştınız mesela bak diye. Onu öyle yaptım.
Allah Uğur'a böcekler çıktı.
Arkadaşlar yaptık.
Ben gülüşüm. Ha ha.
Şimdi biraz şey yıkanacak.
Tum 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 tum.
Evet arkadaşlar skuterın burasını yıkıyorduk, tam düştü. Ya Miraç gülme bok gibi ya. Allah Allah.
Lan çıkma lan. Küfür etme.
Yıkıyoruz arkadaşlar.
O bedava dönüyor.
Şöyle şöyle. Ha. Evet arkadaşlar video bitti. <laughs> Görüşürüz. Biraz da daha yıkayalım. Arkadaşlar video bitecek az sonra.
Evet.
Çünkü az yıkayalım.
Sonra da uzun yapacağız. Bayağı bir uzun. Birkaç dakika yaparız.
Evet.
Hayır ya bugün yapmayacağız, Allah Allah.
Niye?
Ya yapmam ben oğlum bir daha.
Oğlum hani yapacak değilim ya?
Hadi lan bacağıma vuramazsın. YouTube kanalı benim. Ben yapacağım. İstediğim kadar da yaparım.
Ben onu üstüm.
Ha biz yıkarız ya, Allah Allah. 2 dakika video çekeceğiz diye.
Üstüm başım her yeri ıslak.
Her yere sattı, beni ıslattı bile.
Arkadaşlar güzelce yıkandı. Şu skuturu da yıkayalım.
Nereler kaldı ya?
Videomuz bitti. Evet arkadaşlar böyle koyduk.
Eda sen niye buraya park ettin?
Evet kardeşimin skuturu sarı.
Ben kimde sıra?
Kardeşimin skuturu sarı. Gitme Eda oraya, ıslanıyor. Ya el yıkanır mı sıçrayan pis sudan?
Ah!
Tekin dış, Osman dış.
Ya Eda bir dur be, şımarma, video çekiyoruz mal çocuk. Ya biraz sen de boş boş her şeyi gülüyorsun ya. Bu çocuk da her şeyi gülüyor.
Eda.
Her şeyde gülüyorsun.
Sinirliyim arkadaşlar zaten.
Oğlum sen de her gün oturuyorsun.
Neyse az sonra gideceğiz pazardan telefona kılıf alacağız. Çok sinirli olduğum için. Değil mi lan bilgi adam? Gideceğiz galiba bugün pazara arkadaşlar. Pazara gidip alacağız. Kurtulacağım ben de. Onlar da kurtulsun. Tamam lan yıkandı seninki de Eda. Hayırlı uğursuz.
Arkası yıkanmadı.
Kötü. Yıkadım ben. Sen farkında değilsin ama.
Benim arka gerek yok.
Eda'nınki de çok kıl takılmış.
Yıkama işi başladı.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuz bitti burada. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bu da bay bay yapsın bir.
Bay bay.
Oğlum öyle yapılır mı? Bir daha yap lan. Tamam. Sen de yap Eda. Skuterlar da bay bay yapsın. Şaka şaka. Skuterlarımızı da son hali. Burası Bursa.
Arkadaşlar bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.